Bir saniye. Şimdi burada topraktan yapılmış gramofonlar var. Hatice Hanım bize yardımcı oluyor. Cep telefonlarını arkadaki özel hazırlanmış bölüme koyuyoruz ve sesi daha orijinal bir şekilde.
Bakışından süzülen
Avanos'ta Sır Küpü seramik toprak işleme atölyesindeyiz. Özel koleksiyon bölümündeyiz. Hatice Hanım bize yardımcı oldu ve çok özel bir deneyimde bulunuyoruz. Topraktan yapılmış. Evet.
Lütfuna ermek.